Bugünkü seninle yapacağımız bu bölümdeki yayınımızda üç ayrı başlık konuşacağız. Bildiğiniz üzere 22'sindeki Şam'da Türkiye heyetinin yaptığı çıkartma vardı. Hemen aynı saatlerde Halep'te provokatif bir saldırı başladı. Şehit düşenler oldu, yaralananlar oldu. Bu Halep'teki provokatif saldırılar devam ediyor hala. İşte abluka sürüyor. Şah Maksut ve Eşrefiye hattında şehitliğe yönelik saldırılar var. En son düşen haberde bir sivil birisinin kullandığı araç patladı. Bu yapılan ziyaretle, Şam ziyaretiyle bu başlayan provokatif saldırılar arasındaki ilişkiyi nasıl değerlendiriyorsun? Aynı gün içerisinde başka yerde de başka bir toplantı vardı. Kudüs Zirvesi, onu da konuşacağız. Bir de dün bir uçak kazası yaşandı. Onu da başka bir başlık halinde konuşacağız ama Halep'le başlayalım.
Şimdi aslında bu konuların hepsi birbiriyle doğrudan bağlantılı. Yani hepimizin bildiği gibi Orta Doğu'da hiçbir şey bir diğerinden bağımsız değil. Ama ilginç olan şeyler var. Bu Şam'daki görüntüde Hakan Fidan için verilen görüntü vardı biliyorsun. Açıklamasının ortasında açıklamasını kestiler.
Evet.
Şimdi tabii bir şaşkınlık yaşadı.
Bir şaşkınlık da yaşadı.
Etrafına öyle bir baktı. İşte kulaklığını düzeltti. Acaba yanlış mı duyuyorum, doğru mu? Çünkü Türkiye'nin iddiası şu: biz her şeyi domine ediyoruz. Her şeyi biz yönlendiriyoruz, biz yapıyoruz. Bir basın açıklamasını bile yaptırtmadılar yani. Yarım yamalak bıraktılar. Zaten saldırılara aslında gerekçe olarak sunulan, saldırıların zeminini oluşturulan yaklaşım da işte aslında biraz burada. Türkiye'nin dayatmaları var. Çünkü Türkiye iç siyasetinde, Saruhan hocamız da biraz önce bazı şeyleri söyledi. Halen birçok şeye ikna olmuş değil.
Evet.
Bunun bir bağlantısı olarak Kürdistan çünkü bir bütünlük arz ediyor. Kürdistan dört parça olsa bile Kürdistan birdir yani. 2 artı 2 1 ediyor yani.
Evet.
Bizde başka bir ölçüsü yok. Şimdi oradaki dayatmalarını Şam'a taşıdılar. Ama Şam'da da zaten böyle bir zemin var. Şimdi Şam'daki iktidarı doğru tanımlıyoruz. Tanımlamak zorundayız yani. Şam'daki iktidar nerededir ve kimi temsil ediyor? Sosyolojik zemini nerededir? Şimdi sahilin bütün boylu boyunca sahil kesimi Alevi inancına sahip Arap halkından oluşur. Dürziler zaten güneydedirler. Şam'ın içerisinde, Halep'in içerisinde ve Hama'nın içerisinde, Humus'un içerisinde bir Hristiyan çoğunluk vardır.
Evet.
Bunlar da ayrıca bunların dışında da Suriye'nin ismi Asiryan'dan geliyor. Yani Asurlular.
Asurlulardan.
Asuriler, bugün Asuriler Suriye'nin bir etnik çoğunluğudur. Şimdi Şara yönetimi bize ne söylüyor? Nasıl bir idari profil çiziyor bize? Şimdi Şara yönetimi bize çizdiği idari profil Selefi İslami kuralların geçerli olduğu bir Suriye Arap Cumhuriyeti olacak diyor. Şimdi Alevi mi buna okey edecek? Kürt mü buna okey edecek? Dürzi mi buna okey edecek? Hristiyan mı buna okey edecek? Asuri mi buna okey edecek? Hiçbiri okey etmeyen bir dayatma rejimle karşı karşıyayız. İstenilen ne? İstenilen Kürt diyor ki ben bu devletin kurucu parçasıyım. Her yerinde var olacağım. Her türlü biçimde bunun içinde olacağım. Ama benim özbenliğim tanınacak. Nasıl ki Alevi'nin de tanınması gerektiği, Dürzi'nin de tanınması gerektiği, bölgelerinin olması gerektiği gibi.
Asur'un, Ermenilerin.
Buna diyorlar hani mahalli idareler, mahalli özerklik ve benzer değişik adlarla adlandırılıyor ama önemli olan içeriktir. Şimdi Şam'ın dayattığı bunlar. Saldırının asıl gerekçesi de aslında burada. Suriye Arap Cumhuriyeti dediğin gün, bütün kapıları kapattığın gündür yani. Dürzi diyor ki ben Arap değilim ki. Ne alakası var? Aynı şekilde Arap Alevi diyor ki sen Suriye Arap Cumhuriyeti diyorsun ama sen diyorsun ki Suriye Selefi Arap Cumhuriyeti. Alevi nerede? Bunun neresinde bulunuyor? Hristiyan zaten kendini içerisinde görmüyor. Yani böyle bir karmaşanın içerisinde ama asıl mesele şurada. Birkaç gün önce toplantısı yapılıyor. Kıbrıs Cumhuriyeti, Yunanistan ve İsrail birlikte bir toplantı yapıyorlar. Şimdi bu tabii ki
Bu 10. toplantı, onu da belirtelim. Üçlü zirve 10. defa bir araya geliyorlar. Orada da zehir zemberek açıklamalar da oldu. Netanyahu'nun da açıktan imparatorluğu unutun gibi ifadeleri oldu. Doğu Akdeniz'de dengeleri etkileyecek üçlü güvenlik hamlesi ve bununla bağlantılı olduğu da tartışılıyor basında. O uçak düşme mevzusuyla da düşme mi düşürülme mi onu da bilmiyoruz ama teknik bir sorun dediler yetkililer, öyle açıkladı ama şunu da öğrendik ki uçak bu heyeti Libya'ya gidip almadan önce Girit'te son bakımı yapılmış.
tartışmalı bir şey diyelim. Yes.
Ondan sonra heyet alıp oraya gelmiş ve geri dönüşte de böyle bir olay yaşandı. Bu zirvede verilen mesajları nasıl okumak lazım Kudüs zirvesinde? Onu üzerine değerlendirmeni alalım ister.
Kudüs'ten önce şunu söyleyeyim. Şimdi o neden bunlardan bahsediyoruz? Bütün hepsi niye bir araya geldi? Hem de bir hafta gibi ne oluyor ona bakmak lazım. Asıl Mesele şurada. Halep'e saldırı var. Halep'e saldırı yapılırken bir taraftan da işte Türkiye bir sürü görüşme yürütüyor. İsrail birçok görüşme yürütüyor. Halep'e saldırı yapılırken bu oluyor. Şimdi Şam hükümeti Şara kime ne söz verdi? Buna bakmak gerekiyor. Şara Türkiye'nin ağzına bir parmak bal çalmak için eğer Halep'e saldırıyorsa Türkiye'de yürüyen sürece iyi bakmaları gerekiyor. O tam kafaları tam yerinde değil herhalde sanki. Çünkü Şara ne söylüyorsa söylesin yani. Bunun bir önemi yok. Türkiye'deki sürecin bir ayağı da Suriye'nin ta kendisidir. Rojava Kürdistan'ıdır yani. Rojava Kürdistan'a fiili bir saldırı birçok şeyi kökten değiştirmeye muktedirdir. Ama ortada şöyle işte bir şey var. Orta Doğu'da dedik ya her şey birbirine bağlıdır. Hiçbir şey birbirinden kopuk değildir. İşte İsrail İbrahimi anlaşmalarla Doğu Akdeniz'de bir tane münhasır ekonomik bölge oluşturur Akdeniz içerisinde. Hakeza Suudi Arabistan doğrudan İbrahimi anlaşmalarının içerisindedir. Doğrudan Suriye'yi, Şam hükümetini destekliyor. Ona hem maddi hem manevi hem de diplomatik yarar sağlıyor. Fayda sağlıyor. Uluslararası alanda şimdi Şam hükümetini aslında temsil eden Suudi Arabistan ta kendisi. Türkiye'nin burada koyduğu ortaya bir şey var mı? Aslında Türkiye'nin ortaya koyduğu şey benim olmazsa bozarım oyunu. Ama beni de eklem dışına, beklentilerin dışına da itemezsiniz.
Denklem dışına itemezsiniz beni.
Yani denklem dışı yalnızca değil, beklentilerin dışına da itmeyin. Yoksa diyor ki işte bakın benim Libya'da da adamlar var. İyi hatırlayalım. Hafter'in güçlerine karşı konumlandırılan güçler Suriye'den devşirilen cihadistlerdi.
Gemilerle taşındı, uçaklarla taşındı.
Gemilerle, uçaklarla taşındı. Bunların birçoğu Afrin'deki katliamlarda kullanılmışlardı. Yeminli Kürt düşmanıydılar. Ve doğrudan Şara hükümetiyle bağlantılı olmasalar bile şimdi Şara'ya biat edenlerdendirler. Mesela götürüldüler Libya'ya. Şimdi orada Hafter güçlerine karşı konumlandırdılar. Biliyorsun Hafter Trablus'un önüne kadar gelmişti. Artık yani orayı da alacaktı ve Libya'da artık yeni bir hükümet oluşumu olacaktı.
Gelmişti.
Yeni bir devlet oluşacaktı. Türkiye buraya müdahale etti. Neyle etti? Bu çetelerle etti. Şimdi tabii ki.
Mavi Vatan diye bir projeyi gündeme getirdi.
Şimdi ölen Genelkurmay Başkanı Libya'nın Mistara kentindendir. O kentin özelliği şu: Trablus'la Bingazi arasında kalan bir bölgededir ve etkili milis güçlerin bulunduğu bir bölgedir.
O generalin Trablus tarafına geçmesiyle Libya'da kalıcı bir barışın önü engellendi. Yani bir hükümet kurulması şansı ortadan kalktı. Neden? Seyfülislam Kaddafi Mistara'nın yakınlarındadır ve geçmiş liderin bir devamı olarak Hafter'i destekliyor. Hafter de onun siyasi iradesini kabul edeceğini beyan etti yani.
Mısır'la güçlü bağlantılar var.
Tabii ki. Bağlantı aynen.
Rusya'yla güçlü bağlantılar var.
Çünkü Hafter'in yanında da kim vardı? Hafter'in yanında Wagner vardı.
Evet.
Wagner konumlandırılmıştı, ona göre gidiyordu. Şimdi düşürülen uçak aslında Rusya'nın düşüşüdür. Batı politikalarının bir kısmının düşüşüdür. Türkiye politikalarının bir kısmının düşüşüdür. Yalnızca bir uçak düşmemiştir yani. Ölen 5 tane general ya da subay değil. Aynı şekilde bir de şunu da düşünmek lazım. Selahattin neden bir haftadır Çankırı civarında ve işte Ankara'ya yakın
Çanakkale.
bölgelerde niye Rus SİHA'ları geziyor? Nasıl düşürülüyor? Düşürülen SİHA Rus SİHA'sıydı.
Birisi hiç düşmemiş, paraşütle inmiş yani. Onu da köylüler buldu. Onu da söyleyeyim.
Yani öyle düşünün. Düşün niye oralarda onlar gezip duruyor? Kim kime ne mesaj veriyor? Aslında siyaseti biraz öyle okumamız gerekiyor. Orada uçaklar yani pilotsuz uçaklar kendi kendine hareket edebiliyor. Türkiye'nin o devasa hani ben şöyle yaparım böyle yaparım dediği teknolojik gücü nerede? Ne oldu buna? Bir uçak geliyor Haymana'da düşüyor. Yani birkaç dakikadır yani uçak mesafesi olarak hesap edersek. Birkaç dakikadır. Yani burada aslında siyasetin bir kısmı düşüyor. Çıkar yol aramak mı, siyaset yürütmek midir, işi bozmak mı, siyaset yürütmek midir? Oradan bakmak gerekiyor. Türkiye kendi iç siyasetinde Kürtlerle uzlaşmadığı sürece, bir çözüme doğru yatmadığı sürece, bir çözümü gerçekleştirme iradesi göstermediği sürece Türkiye'nin tüm dış politikası, dış bağlantıları da tehlike altındadır. Bir hayat memat meselesi diyordu Devlet Bahçeli. Bir varlık yokluk meselemiz var diyordu Devlet Bahçeli. Belki de o çakma milliyetçiler ya da işte kendisine Türkiye'nin bütünlüğünden bahseden kesimler biraz onun dediklerine kulak vermeleri gerekir. Türkiye sınırları içerisinde bir genelkurmay başkanının uçağı düştü ve öldü. Kara kuvvetleri
Ki davetli, özel davetliydi Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu resmi davetlisi olarak geldi Ve Yaşar Güler'le de bir görüşme gerçekleştirmişti bu ziyarette.
aynen öyleydi.
Şeyi de söyleyelim, bu Falcon tipi denilen özel bir jet bu. Yani 3 motoru olan bir uçak düşen.
Bir de 37 yaşında bir uçak. O kadar yaşlı bir uçak değil. Ve dünyanın hiçbir yerinde bu uçaklar düşmüyor da İşte o havayolu şirketinin uçakları hiçbir yerde düşmüyor. Niye bu Ankara'nın ortasında niye düşüyor yani? Bu uçak niye düşüyor? Yani bir müdahale olduğu kesin gibidir. Çünkü Netanyahu açıktan Türkiye'ye mesaj verdi. Bu her zaman söyleniyor ya, hani şimdi Türkiye işte Suriye'de İsrail'e karşı savaşma pozisyonuna geliyor. İsrail o pozisyona geliyor diye.
Açık mesajının ne olduğunu da söyleyelim mi? Yani duymayan izleyicilerimiz için dedi ki, İmparatorluklarını ve topraklarımız üzerindeki egemenliklerini yeniden kurabileceklerini hayal edenlere şunu söylüyorum.
Tabii ki buyurun.
Bunu unutun. Bu asla olmayacak. Aklınızdan bile geçirmeyin diye bir ifade kullandı. Yani Türkiye'nin adını anmadı ama burada doğrudan Osmanlı'ya atıf vardı. Neo Osmanlıcılığa atıf vardı. Öyle algılandı. Buyur devam et tekrar.
Yani mesele şurada. Ya Netanyahu tehdit edebilir. Netanyahu Orta Doğu'da Amerika'nın kılıcıdır. Ya da Amerika onun kılıcıdır. Kimse onu bilmiyor. Her şeyi yapabilir. Türkiye'den de değişik sesler çıkabilir. Çok doğru. Ama bu siyasi konjonktürle bir yere varılamayacağını anlamak için bu verilerin hepsi yeterlidir.
Hı hı.
Doğu Akdeniz'de münhasır bir ekonomik bölge açığa çıkıyor şimdi. Kıbrıs, Yunanistan, İsrail bağlamında ve İsrail şunu söylüyor. Mesela Lübnan'ı bombaladığı halde diyor ki Lübnan'ı biz burada partner olarak görüyoruz.
O da ayrı bir dikkat çekici bir mesele.
Bakın şimdi Orta Doğu'nun orta yeri böyle bir yer işte. Yani Türkiye eğer siyaset yapacaksa sağıyla soluyla, bu Ümit Özdağ mıdır? İşte Musavat Dervişoğlu mudur? Tüm karın ağrıları buraya iyi bakmalı yani. İyice bakmalı. Ha, bu yıkım Türkiye'nin içerisine girerse sonuçları ne olur? Onu iyi hesap etmeli. Bugün Başkan Apo'nun Türk halkına da Kürt halkına da söylediği şey şudur. Bu yıkıma girmeyelim, ölmesin çocuklarınız.
Evet.
Ben bunu engelleyeceğim. Bu nasıl engellenir? İşte siz diyeceksiniz ki Kürt'ün varlığı garanti altındadır. Onun her türlü hakkı garanti altındadır.
Yasal güvence altındadır.
Böylece biz de fitnenin ülke sınırlarına girişini engelleyeceğiz. Ama Kürdistan Kürdistan'dır. Bu coğrafyayı da Kürdistan olarak tanımlayacaksınız. Varız, birlikteyiz. Yani ancak bu tür şeyler böyle ittifaklarla ortadan kaldırılabilir. Tarihi örnekler çok.
Evet.
Yani defalarca söylendiği için. Ama şuna bakmak lazım. Halep'te saldıran HTŞ güçleri belki Türkiye için bir jest görüntüsü çizebilirler. Ama o 10 maddelik mutabakat hemen ikinci gününde Şam tarafından bir kısmı biz bunu kabul etmiyoruz şeklinde kendi kendilerine iptal ettiler yani. Bir kısmına zaten Özerk yönetimin temsilcileri, özerk yönetimin başında olanlar dedi ki bu maddeler olmaz. Yani bu bir müzakere sürecini ifade ediyor.
Evet.
Müzakere sürecini silahla yönetmek isteyenler. Yani şimdi Şam hükümetinin elinde 16 bin operasyonel güç var. Artı işte ekleyebildiği kadar Bedevi dedikleri güç var.
Aşiret güçleri yani.
Yani aslında biraz da çatışmadan yıpranmış. Beşar Esad rejiminin elinde artık hallaç pamuğuna çevrilmiş. Artık kime ederse ona eyvallah eden bir güç var. Karşı tarafında silah donanımı yüksek, hava gücü bulunan, her türlü zırhlı aracı olan, eğitimli, zaten 60 bin kişilik listesi Şam hükümetine teslim edilmiş.
Eğitimli, donanımlı.
30 bin kişilik listesi Şam'daki İçişleri Bakanlığı'na teslim edilmiş. Demiş ki 90 bin kişimiz var ki bu bizim Rojava Kürdistan'ın güçleridir. Yani Kasede güçleridir. Savunma güçleridir. Onların listesi var. Şimdi eğer ki mesaj vermek istiyorsan 16 bin kişilik bir güçle 90 bin kişilik bir güce mesaj veremezsin. Başka bir mesaj aramaları gerekir. Şam'ın farklı bir mesaj araması lazım. Yani o çok bilindik şey gibidir. Hani kendine göre bir hamleler yapıyor. İç Anadolu sözü var. Hani diyor ya minare ne kadar uzun olursa olsa hoca bildiğini okur yani. Yani burada hoca Kürttür yani. Kürt bildiğini okuyacak. Hiç öyle şuraya buraya çekmeye gerek yok. Ama aha işte uluslararası oyunlar Kürt'ün de elini güçlendiriyor. Türk medyasını ben kaç gündür takip ediyorum. Yine ağızlarına almışlar. İsrail işte Kürtleri şöyle kullanacak, bilmem ne olacak, şu olacak, bu olacak. Kürtler kandırılacak bir millet olsaydı çoktan Türkiye'deki iktidarlar onu kandırdı. 50 yıldır savaşıyor. Bu millet kandırılamaz. Öncüsü de kandırılamaz. Hiçbir şey de kandırılamaz. Mantıklı konuşanı dinlemek gerekiyor. Yani verilen mesaj hem yani İbrahim'i anlaşmalarla verilen mesaj ortada. Hem Rusya'nın Kuzey Afrika'daki siyasetinin Türkiye'ye yansıması ortada. Bir haftadır Rus İHA'ları, SİHA'ları Karadeniz'de ve Türkiye'de Çankırı'da bilmem Ankara'ya yakın bölgelerde uçuyor. Bunun mesajını almışlardır herhalde. Yani mantıklı olanlar bunun mesajını alırlar. Kürtler zaten mesajını almıştır. Kürtlerin almayacağı mesaj yok. Kürtler gözünü İmralı'ya çevirmiş. Saruhan Hocam da biraz önce söyledi. Bir yöntemle gidiyor. Tamam, ağır aksak gidiyor, yalan yanlış gidiyor ama gidiyor. Niye, neden ağır aksak diyorum? Çünkü
Herkes çıtayı kendi tarafında yüksek tutmaya çalışıyor haliyle.
Yani bu birkaç gün önce hani bir konferans yapılmıştı.
Sonuçta müzakere bu. Aha.
O konferansta çıktığı gibi yani müzakere aslında mücadelenin bir parçası olarak sürüyor. Onlar da mücadele ediyor. Çok garipsemiyoruz. Tuhaf da bulmuyoruz. Ama mesele şu. Bazı temel şeyler halledilmeksizin Türkiye'de potadadır. Orta Doğu'daki tüm halklar da potadadır. Farkında değiller sanki. Türk siyaseti bunu uzatmaya çalışıyor ama böyle küçük sineklerin tuhaf stadyumlarda yaptığı açıklamalarla, tezahüratlarla, mecliste 3-5 tane tabansız partinin yaptığı açıklamalarla Kürt siyaseti, Kürdistan siyaseti, Kürtlerin eşitlik, kardeşlik mücadelesi yani gemlenemez bir mücadeledir. O açıdan da Halep'teki saldırıyı da devam da edebilir.
Hı hı.
Ama asıl hedef yani sonuç almayacak bir saldırı yapmanın çok anlamı yok yani.
Hı hı. Peki son 2 dakikamız kaldı. Bu Fırat Haber Ajansı da PYD Eş Başkanlık Konseyi üyesi Aldar Halil'le de bir röportaj vardı. Orada şöyle bir ifadesi var. Türkiye Suriye'yi kayyım zihniyetiyle yönetmek istiyor. Bu olmaz diyor. Yani böyle bir şey yapılamaz. Bir de yani olası uzlaşma durumlarına da müdahale ediyor diyor. Yani Şam yönetimiyle. Ben bazı işte Amerika menşeli orada gazetecilik yapan kişilerin yaptığı haberleri, kimi yayınları takip ederken duydum. Yani duyduğum bir şey bu. Mesela Şam'dan giden heyetler içerisinde bu tür serzenişte, Amerika'da serzenişte bulunanlar var. Aslında biz bir noktada uzlaşma çabamız, niyetimiz var ama yoğun bir baskı altındayız diyenler de varmış. İsim verilmeden söyleniyor bunlar. Bu konuya dair olarak son 2 dakikalık zaman diliminde yorumunu duyalım.
Yani şunu açık söylemek lazım. Türkiye'nin dedik ya buradaki politikası, ben oyunun içerisinde olmazsam bir sürü şey yapabilirim.
Hı hı.
Kürtler hem Suriye'ye hem Türkiye'ye bunu söylüyorlar. Yani gel kazan kazan yapalım.
Hı hı.
Kürt'ü kabul et, tüm haklarıyla kabul et. Bu ülkenin kurucularındandır de, bir sorun kalmadı. Bitti sorun. Ama mesele işte Türkiye'nin bu yüzyıllık geçmişinde İttihat Terakki ile başlayan bu kafa tasçı, biz Türk'üz, bilmem neyiz, işte Orta Asya'dan şuradan geldik, böyle ettik falan filan. Genetik olarak da gelmedikleri belli. Korkudan DNA testi yaptıramıyor bu Türkler.
Hı hı.
Yani ona rağmen ısrar etmeleri bir çözüm yaratmayacak yani.
Evet.
Mesela Aldar Halil söylüyor, doğru söylüyor. Aldar Halil'in söylediklerine mantıklı olarak bakmak lazım. O söylemese bile Gresipi'de, Serekaniye'de, Afrin'in kendi içinde o çatışmayı önleme bölgeleri dedikleri İdlib'in bazı bölgelerinde Türk üsleri hala duruyor.
Hı hı.
Askeri varlığı sürüyor. Şimdi Şam'daki o Şara denilen kişi burası Suriye'nin toprağıdır nasıl diyecek? Bize diyorlar ki, Kürtlere diyorlar ki buraya Kürdistan demeyin de buraya işte Suriye'nin toprağı deyin. İlk önce sen de. Hadi bakalım. Orada Türk bayrağı var, Türk kurumları var, Türkçe eğitim veriliyor. Sen neden bahsediyorsun?
Golan Tepeleri gitmiş.
Tabii Golan Tepeleri gitmiş, anlaşma yapmışsın. İsrail'e demişsin ki, mesela kamuoyuna da açıklıyorlar. Kamuoyu duymamaya çalışıyor. Golan Tepeleri Suriye haritasından çıkmıştır. Şam'ın 25 kilometre ilerisindedir İsrail güçleri ve İsrail diyor ki ben buradan bir karış bile geri çekilmem. Yani siyasetin Suriye'deki ve Orta Doğu'daki hali budur. Onun için Kürtlerle uzlaşmanın dışında herhangi bir mantıklı çözüm de görünmüyor.